Bilgisayar destekli uygulamalar dersi 18. temrindeyiz arkadaşlar. Bu temrinde bir op-amp kullanarak karşılaştırıcı devresi gerçekleştireceğiz. Peki op-amp nedir? Kısaca ondan bahsedelim. Op-amp arkadaşlar, Operational Amplifier kelimelerinin kısaltılmış hali. Yani Türkçe karşılığı işlevsel yükselteç, işlevsel yükselteç olarak karşımıza geliyor. Elektronik devrelerin işlevselliğini arttırmak amacıyla kullanılan sinyal yükseltme gücü çok yüksek olan entegre devrelerdir diye tanımlanmış burada. DC ile beslenir, akım ve gerilim kazancı sağlarlar. Op-amp'ın sembolü arkadaşlar bir üçgen sembolü, fakat içerisindeki devre şeması kompleks, bayağı karışık bir devre. İç şemasını hemen göstereyim şurada. Evet, şurada bakın, operasyonel yükselteç yani op-amp'ların genel olarak iç yapısını nasıl bir şemada olduğunu görüyorsunuz. Yaklaşık olarak 20 tane transistör ve bunlara bağlı dirençler ve kondansatörlerden oluşan karmaşık bir devre var. Genel olarak en çok kullanılan, piyasada en çok kullanılan op-amp 741 koduyla üretilen op-amp'tır arkadaşlar. Bu op-amp'lar dediğimiz gibi, az önce de söylediğimiz gibi farklı amaçlarla kullanılıyor. İleriki temrinlerde farklı kullanım yöntemlerini göstereceğiz, anlatacağız. Gelelim devremize. Devremiz karşılaştırıcı devresi. Karşılaştırıcı devresinin olayı şu. Eğer artı girişindeki sinyal eksi girişindeki sinyalden yüksekse, genlik olarak, değer olarak yüksekse çıkış artı beslemeye gider. Eğer eksi besleme, yani eksi giriş artı girişten daha yüksek bir gerilime sahipse çıkış eksi besleme, yani eksi 15'e gider arkadaşlar. Op-amp'ın çalışma, karşılaştırıcı olarak çalışma mantığı bu şekilde. Malzemelerimizi alalım. Çalışmasına beraber bakalım. Bataryamız var. Bir adet yeşil ledimiz var. Bir adet de sarı ledimiz var. Pompamız var. Pot, direnç.
Şimdi şöyle bir durum var. Opamp'lar arkadaşlar eksi çıkış verebilmek için simetrik beslemeyle çalıştırılmalı. Eğer eksi besleme vermeseniz, simetrik besleme vermezseniz eksi çıkışı alamazsınız. Negatif çıkışı alamazsınız. Ground'umuz varmış. Burada iki tane direncimiz var. Ayarlanabilir direnç. Birazcık aşağıda. Opamp'ımız var. İki tane ölçü aletimiz var. Biri artı giriş için, biri eksi giriş için. Şöyle. Bir ölçü aleti daha var. Onun yanında bir sarı direnç, sarı led. Direncimiz akım sınırlama. Bir de yeşil ledimiz var. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu arkadaşlar. Sarı ve yeşil led birbirine ters olacak. Birinin katodu aşağı bakıyorsa birinin anodu aşağı bakacak. Ground'um var.
Dirençler 1 kilo ohm. Evet. Devre şemamız tamam gibi. Bakalım. Evet. Burayla işimiz tamam. Şöyle birazcık yaklaştırayım. Çalıştıralım. Şu anda çıkış 0 voltta. Neden? Çünkü arada bir fark yok. Yani girişlerin yapalım. Girişlerin ikisi de şu anda birbirine eşit. 0 voltta. Bir tanesini birazcık arttırıyorum. Arkadaşlar. Artı girişin değerini birazcık arttırdım. 0.72 yaptım. Eksi giriş 0'da. Dolayısıyla artı girişteki sinyalin değeri eksi girişteki sinyalin değerinden yüksek olduğu için çıkışım pump'ın besleme değeri olan artı eksi 15 voltun pozitif kısmını gösterecek. Ve dolayısıyla artıdan eksiye doğru bir akım geçişi olacağı için sarı ledim yanacak. Tam tersini yapalım. Yani eksi girişim artı girişimden büyük olsun. Evet. Şu anda bakın eksi girişimdeki sinyal 0.96 volt, hatta 1 volt açayım mesela. 1 volt eksi girişimdeki sinyal, artı girişimdeki sinyal 1 volttan daha düşük, yani 0.72 volt değerinde. Dolayısıyla bu op-amp'ın eksi girişindeki sinyal artı girişindeki sinyalden yüksek olduğu için eksi 15 volta gidiyor. Yani op-amp'ın beslemesi, eksi beslemesine gidiyor arkadaşlar. Eksi 15 çıkış veriyor. Dolayısıyla giriş hangisinde yüksekse, hangi giriş yüksekse ona göre çıkış veriyor. Artı giriş yüksekse artı 15, eksi giriş artı girişten daha yüksekse eksi 15 veriyor. Tekrar bozalım dengeyi. Yani artı giriş eksi girişten yüksek olsun. Artı giriş eksi girişten yüksek olduğu için çıkış artı 15. Sarı led yandı.
Eksi giriş artı girişten daha fazla olduğu zaman da çıkış eksi opamp'ın eksi besleme voltajı, yani eksi 15 volta ulaştı arkadaşlar. Eksi 15 volt olunca da buradaki değer 0 volt, buradaki değer eksi 15 volt. Dolayısıyla LED'in anodu 0 iken katodu eksi 15 olduğu için iletime geçti ve şu şekilde bir akım geçişi oldu. Opamp'a doğru çıkışında eksi 15 volt elde etmiş oldum arkadaşlar. Bu temrinin çalışması bu şekilde. Bu nerelerde kullanılır? Güneş paneli yaptığınızı düşünün. Güneş panelinde şurada potansiyometre değil de iki tane LDR koyduğunuzu düşünün. LDR hangisinde yüksekse çıkış o değere gidecek. Buraya bir motor koyduğunuzu düşünün. İkisi de birbirine eşit olursa şayet, ki deneyelim mesela. Şuraya bir motor koyayım ben. İki girişte birbirine eşit olunca çıkışım 0 volt. Dolayısıyla motorum dönmüyor. Evet. Bir giriş daha yüksek olduğu zaman artı girişim yüksek oldu. Artı 15 çıkış verdi. Motor sağa doğru dönüyor. Eksi giriş daha yüksek yapalım. Motorum sola doğru dönüyor arkadaşlar. Eksi giriş olduğu zaman, eksi giriş daha yüksek olduğu zaman da ne oldu? Bunu bir çanak antenin motoru olarak düşünün. Veya işte güneş panelinin altına sabitlenen bir motor olarak düşünün. Güneş takip sistemini yapmış olduk. İki tane LDR, bir adet opamp'la basit bir güneş takip sistemi kurmuş olduk. Güneş panellerinin güneşe doğru dönmesini sağlamak için güneş panellerini kenarlarına bu LDR'lerden yerleştirdik ve opamp sayesinde çıkıştaki sinyalin motora iletilmesi ile güneş panelini güneşe doğru çevirmiş olduk arkadaşlar. Güneşten maksimum verim elde etmiş olduk. Evet. Evet arkadaşlar. 18 numara temrine ilaveten bu buralara LDR takılabileceğini söylemiştim. Bir takıp deneyelim. Kaydıracağım burayı. Bu şekilde. Bunları söküyorum. LDR alıyorum. Hemen onu yazalım. LDR. Torch LDR arkadaşlar. Böyle bir tane aşağıya.
Yukarı, aşağıya. Aradan geçirmemize izin vermiyor. LDR ile lamba arasına yol istemiyor. Şimdi buraya dirençleri unuttuk. Bu dirençleri eklemek için şöyle getirip üstüne bırakınca eski sürümde yapmıyordu arkadaşlar. Yani bizim 7.2 sürümünde yapmıyordu. Yeni sürümde bu sürümde yapıyor. Şu şekilde tam getirip üstüne koyarsanız şayet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bağlantısını gerçekleştiriyor. Ben kalan bağlantıyı da yapalım ve çalıştıralım bakalım. Evet. Şöyle yapacağız. Bu şekilde. Evet, çalıştırdık. Şöyle bir hata veriyor arkadaşlar. O hatanın sebebi motorla opamp'ın uyumsuzluğu. Şu opamp'a çift tıklıyorum. Opamp diyorum. Pardon. Motora çift tıklıyorum. Diyorum. Yine hata devam ediyor. Bu opamp'ı da değiştireceğiz. 141 içerisinde opamp barındıran entegremiz. Bağlantıyı tekrar yapıyorum. 7 numara opamp'ın artı beslemesi, 4 numara opamp'ın eksi beslemesi. Bağlantıyı gerçekleştiriyorum. Motorun iç direncini arttırıyorum. Çektiği akım azalsın diye. Ve çalıştırıyorum arkadaşlar. Şu anda eksi çıkış etkin. Neden? Çünkü eksi girişteki sinyal daha yüksek. Eksi girişteki sinyali düşürelim. Sondaymış. Evet, eksi girişteki sinyali düşürdüm. Bu sefer artı girişteki sinyal daha yüksek olduğu için pozitif çıkış olarak çıktı karşımıza ve motor yön değiştirdi.
Tekrar şöyle yaparsak, yani üstteki artı girişi eksi 4 bakın. Artı girişi daha düşük, eksi girişi daha yüksek verirsek şu şekilde. Çünkü 0 eksi 4'ten büyük. Dolayısıyla eksi çıkış aktif olacağı için, eksi giriş aktif olacağı için eksi çıkış verecek ve motor yine yön değiştirecek. Tekrar çevirmek için ya bunu ya bunu dengelemek suretiyle, evet, görüyorsunuz. Şu anda artı giriş daha büyük. Neden? Çünkü eksi 4 volt. Şöyle yaparsak daha rahat anlaşılacak herhalde. 4 volt 0 volttan büyük. Dolayısıyla çıkışım artı. 8 volt 4 volttan büyük. Hangi giriş büyük? Eksi giriş büyük. Dolayısıyla çıkış eksi olacak. Motor yön değiştirecek arkadaşlar. Dediğim gibi LDR ile bir motoru, çift LDR ile bir motorun yönünü kontrol edebiliyoruz. Bu bir güneş paneli olabilir arkadaşlar. Başka bir şey de olabilir. Yani bazen basit devreler yapılabiliyor. İşte bir oyuncak araba yapılıp bu oyuncak arabanın gözlerini yerine LDR'ler takılıp kullanılan ışık kaynağıyla oyuncağın ışığı takip etmesi sağlanabiliyor arkadaşlar. Basit bir örnek. Evet, bu temrin hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar.